Bayanlar baylar, sevgili çocuklar, sevgili Niğdeliler, burası Niğde iline bağlı Merkez Koyunlu Köyü. Size uzaktan gösteriyorum. Köyü gezeceğiz inşallah hep birlikte. Öyle bugün girişinden itibaren başlayalım dedik. Evet. Temmuz ayının 6. günü 2024 yılı serin bir yaz akşamından hepinize selamlar diyoruz. Evet değerli izleyiciler, şimdi Koyunlu Köyü'nün hamam yolu üzerinden bir görüntüsünü alıyorum size. Biraz yaklaştırayım isterseniz. Evet. Güzel bir görüntü almaya çalışıyoruz. Gayet güzel. Dediğimiz gibi Temmuz ayının 6. günü ama çok soğuk bir Temmuz'dayız. Evet, size köyün bir de bu bölümünü göstermek istedik. Köyün girişi. Köyün girişi şöyle. Şu aşağı yolu Fertek'ten gelen yol. Buradan da Koyunlu'ya ana merkeze çıkan yol. Yani Koyunlu'nun hamamına doğru çıkan yol. Ondan sonraki bölümleri birlikte çekeceğiz. Evet değerli izleyiciler, saatimiz 20.00 itibariyle Küçükköy ayrımındayız. Koyunlu Küçükköy ayrımındayız. Bir de size bu bölümden bir köy görüntüsü göstermek istiyorum. Böyle akşam saati itibariyle böyle dere yatağından, dere yok ama çukurdan bir organize sanayi bölgesini görüyoruz.
Evet. Şöyle güzel bir görüntü almaya çalışıyoruz. Evet değerli izleyiciler, üst kısımdan alt caddeye geçtik. Hançerli'ye geçen yoldayız. Buradan aşağıdan yukarıya size göstermeye çalışıyorum. Yukarı mahalleyi göstermeye çalışıyorum. Çok katlı binalar mevcut. Dağlar. Evet, havada yavaş yavaş kararmak üzere. Saat 20:06 itibariyle şimdilik görüntümüz bu. Evet değerli izleyiciler, burası Koyunlu Meydanı. Karşı binamız Taziye Evi, Erdem Market, Kıraathane ve Şerafettin Koç Ekmek Fabrikası meydanı. Evet değerli izleyiciler, Koyunlu Köyü'ne farklı bir açıdan bakıyoruz. Burası tam küçük köy girişi. Cepheden bir çekiş alıyoruz size. Şöyle eski tarihi yapılar. Şurası küçük köy ayrımı. Şöyle gösteriyoruz. Evet. Burada videomuzun sonuna geldik. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız. Kanalımızda kalınız.